Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Tabi tek değilim, yanımda bu sefer bir değil iki kişi var. Gelin bakalım.
Allah Allah geliyor.
Aha geldiler.
Bak önceki videolarda yoktuk, şimdi geri geldik ha.
Evet. Evet Pampala kardeş, İmpala kardeşim.
Ama
Sen bir önceki videoda yoktun, ayrıca o kazmayı nasıl yaptın sen?
pardon çalmadım.
Yani sende rodeo modeo yoktu. <laughs>
Videodan önce Peach'in SMP şeyini izledim de ondan dolayı böyle oldu.
Ha. Neyse.
O da bir şeyler çalıyordu ya, ona özendim.
Neyse tamam, ben başka bir yerde rodeo buldum. Onu kazarım artık.
Rodeo?
Boş ver sen ne olduğunu da yerde.
Evet. Geliyorum geliyorum. Lan sen neredesin? Ben şu an bileği bile kayboldum. Geldim. Şu sarı şeyleri topluyorum. Bunlardan ne yapılıyor bilmiyorum da.
Onlar topaz aras. Onları topaz, onlar işlemesi zor.
Ne? Ha, bende var. Arkadaş yanımıza çekiyorum ben. Ona bir kılıç falan yapsana.
Kılıç mı? Kendimi bir geliştireyim ondan sonra.
O arkadaş benden OP direniyor yalnız.
Pek.
Alın.
<laughs> Ah ya.
Alın şunu. Ben şunu kılıcı
Evet arkadaşlar, şimdi ben de yeterince
bıraktım.
rodeoları eriteyim. Bak Mümin kardeşim, lütfen çalma. <laughs>
O çalmazsa ben çalarım zaten. Rahatta kal.
Çünkü rodeo kullanarak şey yapacağım, yani kazma yapacağım. Benim itemleri de ona atacağım yani. Allah'ını seviyorsa çalmasın yani. Kim çaldı lan onları? Kim çaldıysa adam akıllı getirsin.
Ben çalmadım.
Senin silüetini gördüm gerizekalı.
Niye vuruyorsun? Vurma.
Ver onları.
Bekle. Arkadaş yanımıza çekiyorum.
Pekala, ver şimdi onları.
Şimdi sakince onları <laughs> yere at diyorsun bana yani. Al.
Evet.
Ben diğerlerini çalarım. Sıkıntı yok. Yok kalmamış.
Tamam, eyvallah.
Arkadaşım bir şeyler atsana.
Şimdi eşyalarımı ona vereceğim.
Şimdi benim şunları eritmem lazım sanırım. Topaz Stone. Yok eritilmiyor lan sanırım.
Eritilmiyor onlar. Onun özel bir makinesi var.
Ne yap? Bir boka yaramıyor.
O makineyle yapılabiliyor <laughs> sadece o.
Oğlum bende tuz var.
Tuz mu? Yani yemekleri tuzlayıp daha çok doygunluk kazanabilirsin diyecektim de alo. Bu kazma yaptı kendisine ya. Tam da kazmamı verecektim.
Aa gene bak bu zombiler geliyor, ben bunlarla uğraşmayacağım.
Abi kazmamı attım. <laughs> Haberi bile yok. Ruhun...
Vay vay. İlk ben çaldım, sonra da o çalıyor.
Lan kılıcımı attım. Hop. Şimdi. Oha güçlüymüş bu.
Oğlum 9 vuruyor, tabii bir şey olacak.
Daha iyisi var.
Hadi bak, benim o Amethyst Pasteek modun adı ne? Sen ne yapıyorsun?
Videodan görürsün yazı var. Videodan görürsün yaz.
Abi ne lazım ya? Şimdi ikinci olarak demir set çekmeyi düşünüyorum da. Video uzun sürmüyor mu?
Video mu? Yani 10 dakika sürer genelde videosu.
Hadi, hadi Aytuç hadi. Hadi Aytuç iskelet. Aytuç kazandı bence.
Pekala ben başka başka.
Sana verdiğim odunları alsana, sana verdiğim odunları.
Bekleyin yemek pişireyim bir.
Bende var.
Evet.
Aa.
Lan!
Ya sen bana bunları ver.
<laughs>
Hadi. İyi Aytuç, sen o kılıçla bana tek atabilirsin şu an.
Sana şunu söyleyeyim.
Yine span.
O şeyleri getirsene bir çürük etleri. Lan bir çalma. Çürük et ver bana, çürük et. Ha. Şu anda çürük et pişiriyoruz.
Ben demir set yapıp geliyorum.
Ya havle. <laughs>
Abo beni araya aldılar. Gelin yardıma.
Oğlum pişiriyor, yenisi ekleniyor. Sen git hadi kardeşim. Oh be, yemek. Sonunda yemek tutuyorum. Oha lan.
Bana atsana Aytunç.
Ha?
Demirlerini bana at.
Demirleri oğlum ben de kullanacağım demir.
At dedim.
Ya uğraşmayacağım seninle.
Ha, iskeletler uğraşır.
<laughs> Lan demir pişirecektim. Açıkçası yani. <laughs> Oh be, artık karnımı doyurabileceğim.
Python 3 12 ne oluyor?
Atsana bana.
Heee, <laughs> yo. Ah!
Aras, onun da işlenmesi lazım. Topaz gibi. Çünkü in stone yazıyor onda da. Bunun anlamı şu ki onu işlemediğin sürece bir boka yaramaz o.
Tamam işaret zaten. Arkadaş oyundan çıktı. Gelin inşallah. Bebe zombi.
Pekala.
Ah bana geldi. Kaç kaç. Bebe zombi geliyor. Ay kaç, kılıcın çok güçlü. Senin öldürmen lazım. Taş kılıçla mı dalacağım o adama?
Oğlum bir de ore versiyonu ha.
Öl artık zombi. Ve
Ne kadar rodeo bulursan bana ver, okey?
evet. Şimdi boş ver.
Sonunda bir iskelet kolaylıkla öldürebildim.
Ya modda gelen iskeletler çok güçlü değil mi?
Evet, aşırı OP birazcık.
Ya geldi yaşasın. Wow, bir tane daha maden buldum. Gene Prizmarine. Prizmarine ne oluyor? Set çekebiliyor muyuz?
Prismarine bir boka yaramıyor.
Allah lavda yakarım
Abi ben bayağı bir lapis buldum yalnız. Bir de bana acilinden bir ışık lazım.
Bende var o. Ah, ah. Ölüyorum lan. Lan. Neredesin?
Dümdüz aşağı kazan.
Oha 3,5 açlık oldu lan.
Sen direkt aşağı at ışığı. Ya. Senin kafan var ya. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, hemen şimdi bir maden arayalım ki. Aa, Aras bak burada demir var.
<laughs>
Ve ben burada çok iyi bir şey gördüm.
Beni mi?
Hayır.
Demir, demir.
Demir değil o.
Nerede?
Bak demirlerde.
Hemen set çekeyim. Bu yaratıklar güçlü çünkü.
Oh, iyi madeni kaptım hemen. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Öyle.